Dur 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 dur.
Dur kapat.
Evet.
Alican Bey, partiler düzenliyordunuz siz de ama polis bastı şu anda. Bir polislere bir tartışmaya girdiniz herhalde. Neler oldu içeride?
Konuşmayacak mısınız? Rumeli Hisarı'nda sürekli parti veren isimsiniz.
Kendi
Sosyete ve ünlü isimler koronavirüs salgınını aldırış etmeden parti skandallarına devam ediyor. İş insanı Caner Karaloğlu, Yeniköy'deki villasında yine bir parti skandalına imza attı. Maske ve mesafe kurallarının hiçe sayıldığı partiye baskın yapan polis ekipleri yüz elli kişiye para cezası kesti. Caner Karaloğlu'nun düzenlediği partiye Öykü Çelik, Rüzgar Çetin, Kerim Sabancı, Özlem Yarar gibi ünlü isimlerle birlikte birçok yabancı uyruklu kişi katıldı. Partideki yüksek sesten rahatsız olan komşular, durumu polise bildirdi. Yeniköy'deki villa polis ekipleri baskın yaparken filyasyon ekipleri de polislere eşlik etti. Polis yaptığı baskından sonra, partiye katılanların evden ayrılmasına izin vermedi. Ekipler partiye katılan yüz elli kişiye dokuz yüz otuz T L para cezası kesti. Partiden çıkanlardan bazıları yüzlerini kapattı. Polis baskını sonrası gazetecilerine görüntü vermemeye çalışan Öykü Çelik, Karaloğlu'nun özel şoförlü otomobiline binerek villadan ayrıldı.
Kurallara uyulmadı. Neler söyleyeceksiniz? Bir, bir iki kelime edecek misiniz? Bin lira ceza yediniz sosyal mesafeden.
Çek. Of! Gidin ya.
Şu an yolu bulamıyorsunuz ki. Aa sen on farklı şey o. Şarap değil. Hanımefendi merhaba. Geçmiş olsun. Özlem Hanım iyi geceler. Bütün partilerde görüyoruz sizi. Yine bir yasaklı parti, yine buradasınız. Galiba ceza da yediniz ama maskenizi hala takmıyorsunuz.
Kapıyı açabilir miyim?
Gelin. Beyler geri gelin.
Maskem var.
Özlem Hanım neler oldu içeride?
Maskeden ceza yediniz galiba.
Ceza yemedik çünkü e,
Hı hı. Evet.
yani kurallara uyan bir
Kur, partilerde kurallara uyulmuyor.
Efendim partinin kuralı var.
Partiler yasak ama.
Partiler yasak zaten. Biliyor musunuz bunu?
Rumeli Hisarı'nda.
parti vermedik. Evde sadece birkaç arkadaşımız beraber oturduk.
elli altmış kişi kadar mı?
elli altmış kişinin olduğu söyleniyor.
elli altmış kişi oturmadık.
Bir önceki hanımefendi de ceza edildiğinden bahsetti.
Yani ben zaten geç geldim.
Hı hı.
Ee, bu kadar. Ya maskem de var.
Rumeli Hisarı'ndaki partide de gördük sizi, küçük bebekte de her yerdesiniz.
Tamam, o ayrı bir şey. O ayrı bir şey.
Hiç korkmuyor musunuz korona olmaktan peki?
Hayır. Olmadı.
Teşekkür ederim.
Tamam gel Mustafa.
Dur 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 dur.
Dur kapat.
Evet.
Alican Bey, partiler düzenliyordunuz siz de ama polis bastı şu anda. Bir polislere bir tartışmaya girdiniz herhalde. Neler oldu içeride?
Konuşmayacak mısınız? Rumeli Hisarı'nda sürekli parti veren isimsiniz.
Kendi
Ya şu çocuğu, şu polis yok mu? Tamam tamam çektik zaten, çektik. Zehra Hanım.
Ya tamam Volkan. Şşt.
Hanımefendi.